C H P'li e, meclis üyeleri arasında şehircilik eğitimi almış e, kişi de var. Yalnız bu kişi mecliste meclise girdiğimde e, itiraz etmemekte, hatta ve hatta yasalara aykırı alınacak kararlara sanki yasalmış gibi de açıklamalar yapmakta. Ben Ankara'ya gittiğimde e, bir takım bakanlıklara da olsun gittiğimde, diğer e, kurumlara da gittiğimde bana şu soru yöneltildi. Ya sizin orada meclisinizde, tabii ki meslektaşlarım bunu söylüyorlar. E, sizin orada mecliste iki tane kuzen e, var ve bunlar, hatta biz onlara iş bitiriciler diyoruz. Bunlar orada niye şehirlerini bu kadar katlediyorlar? Neden bu şekilde e, koşuşturuyorlar? Yasalara aykırı e, kararların alınması için bunların ne menfaatleri var? Ha biz bu menfaatleri biliyoruz ama yani e, şaşırıp kalıyoruz. Buna belediye başkanı ve diğer meclis üyeleri nasıl izin veriyor? Onların da onlarla farklı bağlantıları mı var diye konuşuyorlar. Bu benim çok içimi acıttı ee, ve buradan sizlerle de paylaşmak istedim. Bunları görerek karar verin, oyunuzu da buna göre kullanın. Partililer ve partisiz vatandaşlarımız. Ee, bu listelerin belirlenmesinde bugün bile etkili olabilirsiniz. Bugün bile şehrimizin geleceğini yok etmelerini bu tarz kişilerin engelleyebilirsiniz. Onlara, onlara dur diyebilirsiniz. Yeni Sinop'u ancak bu kişilerin mecliste yer almamalarını sağlayarak yeni Sinop'u kuracağız. Yeni Sinop'u ranttan uzak, gerçekten halkımıza hizmet edecek imar planları ve e, imar planlarıyla alınan kararlarla altyapısını ve e, tertemiz, yaşanabilir, nefes alabilir yeni bir şehir oluşturarak sizlere hizmet vereceğiz. Yine söylüyorum, önümüzdeki beş senelik dönem yeni şehrin hazırlıklarının olacağı bir dönem. Bunların temellerini atacağız ki yeni şehri kesinlikle, hani derler ya, ayakları yere basan, yani bu da ne demektir? Parantez içinde altyapısı düzgün olan bir şehir oluşturup üst yapısını da ona göre inşa edeceğiz. E, zaten projeksiyon nüfuslarında nüfus artışları belli. Daha da artacak çünkü ilimiz e, son bir yılda on bin civarında göç aldı. İlerleyen zamanlarda farklı yatırımlarla çekim, çekim gücüyle nüfus çeker hale gelecek ve gelmekte. Bu nedenle de bu nüfusa hizmet edecek bir şehir ancak bu şekilde inşa edilebilecek. Ee, ekonomik nedenlerle çok göç verdi.
Ama tamamıyla son yıllarda oluşan depremler ve e, Sinop üzerine gelen e, yatırım kararları ve e, ekonomik nedenlerle Sinop şu anda hızla göç almakta. İşte biz de şimdiden bunun e, temellerini bu şekilde atacağız e, ve bunu e, sizler de buna göre, seçim çok yakın, oylarınızı buna göre kullanın. Biz e, olmayacak afaki e, şehrin zemin yapısına, altyapısına, geleceğine hiçbir katkısı olmayan e, algıda e, algı oluşturmayla olamayacak projeleri size sunmuyoruz.